Hatime gıybet hakkındadır. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. yirmi beşinci sözün birinci şulesinin birinci şuağının beşinci noktasının makam zem ve zecrin misallerinden olan bir tek ayetin mucizane altı tarzda gıybetten tenfir etmesi, Kur'an'ın nazarında gıybet ne kadar şeyni bir şey olduğunu tamamıyla gösterdiğinden başka beyana ihtiyaç bırakmamış. Evet, Kur'an'ın beyanından sonra beyan olamaz, ihtiyaç da yoktur. İşte اَيُحِبُّ اَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ اَخِيهِ مَيْتًا ayetinde altı derece zemmi zemmeder. Gıybetten altı mertebe şiddetle zecreder. Şu ayet bir fiil gıybet edenlere müteveccih olduğu vakit manası gelecek tarzda oluyor. Şöyle ki, malumdur ayetin başındaki hemze sormak aya manasındadır. O sormak manası su gibi ayetin bütün kelimelerine girer. Her kelimede bir hükmü zımni var. İşte birincisi hemze ile der. Aya, sual ve cevap mahalli olan aklınız yok mu ki bu derece çirkin bir şeyi anlamıyor? İkincisi, yuhibbu lafzıyla der. Aya, sevmek ve nefret etmek mahalli olan kalbiniz bozulmuş mu ki en menfur bir işi sever? Üçüncüsü, ahadüküm kelimesiyle der. Cemaatten hayatını alan hayat-ı içtimaiye ve medeniyetiniz ne olmuş ki böyle hayatınızı zehirleyen bir ameli kabul eder? Dördüncüsü, en ye'küle lahme kelamıyla der. İnsaniyetiniz ne olmuş ki böyle canavarcasına arkadaşınızı diş ile parçalamayı yapıyorsunuz? Beşincisi, ehihi kelimesiyle der. Hiç rikkati cinsiyeniz, hiç sıla-i rahminiz yok mu ki böyle çok cihetlerle kardeşiniz olan bir mazlumun şahs-ı manevisini insafsızca dişliyorsunuz ve hiç aklınız yok mu ki kendi azanızı kendi dişinizle divane gibi ısırıyorsunuz? Altıncısı, meyta kelamıyla der. Vicdanınız nerede? Fıtratınız bozulmuş mu ki en muhterem bir halde bir kardeşinize karşı etini yemek gibi en müstekreh bir işi yapıyorsunuz?
Demek şu ayetin ifadesiyle ve kelimelerin ayrı ayrı delaletiyle zem ve gıybet aklen ve kalben ve insaniyeten ve vicdanen ve fıtraten ve milliyeten mezmumdur. İşte bak nasıl şu ayet icazkerane altı mertebe zemmi zemmetmekle icazkerane altı derece o cürümden zecreder. Gıybet, ehli adavet ve haset ve inadın en çok istimal ettikleri alçak bir silahtır. İzzeti nefis sahibi bu pis silaha tenezzül edip istimal etmez. Nasıl meşhur bir zat demiş: Ükebbiru nefsi an cezain bi gıybe fe külli iğtiyabin cehdü men la lehu cehd. Yani düşmanıma gıybetle ceza vermekten nefsimi yüksek tutuyorum ve tenezzül etmiyorum. Çünkü gıybet zayıf ve zelil ve aşağıların silahıdır. Gıybet odur ki gıybet edilen adam hazır olsaydı ve işitseydi kerahat edip darılacaktı. Eğer doğru dese zaten gıybettir. Eğer yalan dese hem gıybet hem iftiradır. İki katlı çirkin bir günahtır. Gıybet mahsus birkaç maddede caiz olabilir. Birisi, şekva suretinde bir vazifedar adama der, ta yardım edip o münkeri, o kabahati ondan izale etsin ve hakkını ondan alsın. Birisi de bir adam onunla teşrike mesai etmek ister. Senin ile meşveret eder. Sen de sırf maslahat için garazsız olarak meşveretin hakkını eda etmek için desen onun ile teşriki mesai etme, çünkü zarar göreceksin. Birisi de maksadı tahkir ve teşhir değil, belki maksadı tarif ve tanıttırmak için dese, o topal ve serseri adam filan yere gitti. Birisi de o gıybet edilen adam fasık-ı mütecahirdir. Yani fenalıktan sıkılmıyor, belki işlediği seyyiatla iftihar ediyor, zulmü ile telezzüz ediyor, sıkılmayarak aşikare bir surette işliyor. İşte bu mahsus maddelerde garazsız ve sırf hak ve maslahat için gıybet caiz olabilir. Yoksa gıybet nasıl ateş odunu yer bitirir, gıybet dahi amal-i salihayı yer bitirir. Eğer gıybet etti veyahut isteyerek dinledi, o vakit Allahümme afir lena
وَلِمَنِ اغْتَبْنَاهُ.
demeli. Sonra gıybet edilen adama ne vakit rast gelse beni helal et demeli. El-Baki vel-Baki Said Nursi.